Merhaba arkadaşlar. 400 yataklı Tuzla Devlet Hastanesi 2017'de açıldı. 5 yıldır ısrarlı davetimize rağmen açılışına sıra gelmedi. Deprem bölgesinde hastane temel harcını temel atma ile karıştıracak kadar hizmetten uzak 3 genel başkanla çeşme açanlara duyurulur. Son 20 yılda yapılan hastanelerin isimlerini bir dakikada sayabilecek miyim denemek istedim. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi, Ankara Etlik Şehir Hastanesi, İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi, Kayseri Şehir Hastanesi, Adana Şehir Hastanesi, Bursa Şehir Hastanesi, Mersin Şehir Hastanesi, Eskişehir Şehir Hastanesi, Elazığ Şehir Hastanesi, İstanbul Sancaktepe Şehir Hastanesi, İstanbul Yeşilköy Acil Durum Hastanesi, İstanbul Kartal Lütfi Kırdar Eğitim Araştırma Hastanesi, İstanbul Ok Meydanı Şehir Hastanesi, Balıkesir Şehir Hastanesi, Konya Karatay Şehir Hastanesi, Osmaniye Devlet Hastanesi, Malatya Merkez Bölge Hastanesi, Isparta Şehir Hastanesi, Hatay Merkez Devlet Hastanesi, Erzurum Sağlık Kampüsü, Çorum Merkez Devlet Hastanesi, Eskişehir Yunus Emre Eğitim Araştırma Hastanesi, İstanbul Sultan Gazi Devlet Hastanesi, İstanbul Seyrantepe Devlet Hastanesi, Mersin Tarsus Devlet Hastanesi, Sivas Merkez Bölge Hastanesi, Tekirdağ Şehir Hastanesi, İstanbul Kadıköy Göztepe Şehir Hastanesi, İstanbul Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi, Kilis Devlet Hastanesi, Ordu Fatsa Devlet Hastanesi, Ordu Ünye Devlet Hastanesi, Siirt Merkez Devlet Hastanesi. 558 tane 200 yataktan az hastane, 410 ek hastane binası. İsmini kısaltarak saydıklarımla beraber tam 1250 hastane. Bir saate sığmıyor. Milletimize şifa olsun.